Arkadaşlar merhabalar. Size kostüm bonus aktarımın ne işe yaradığına dair bir bilgilendirme yapmak isterim. Kostüm bonus aktarımı bu kostüm ve başlıklardaki efsunu diğer kostüme aktarmamıza yaramaktadır. Bunun için de Teovanden'a gelmeniz gerekecektir. Teovanden'a geldikten sonra ve bu itemler elinizde mevcut olduktan sonrasında tıklayın Teovanden'a ve ikinci sayfaya gelin. Burada bonuslar aktarıldı ibaresi mevcuttur. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar evet dedikten sonra burada bir sütun açılacaktır. Boşluk yani. Bu boşluğun içine kostüm bonus aktarımını ekleyebilirsiniz. Şimdi orijinal ve alıcı olacak şekilde itemimiz mevcuttur. Şimdi orijinal denilen yani süresi bitecek olan, yani kaybolacak olacak ürün olacaktır. O yüzden bunu buraya koyacağız orijinaline. Bir gün 21 saat orijinale buraya koyduk. Ya bu farklı bir item de olabilir tabi. Hangisini aktarmak isterseniz. Bu da alıcı tarafı olacaktır. Bu Firavun giysisi alıcı tarafı olacaktır. Ve zaten buradan da muhakkak teyitini ediniz. Aynı efsunlar buraya gelecektir. Tamam demeniz yeterli olacaktır sonrasında. Ve aynı şekilde itemin efsunları aktarıldı. Ve aynı şekilde kaskı da yapalım arkadaşlar. Bonus aktarıldı. Evet diyoruz. Gene aynı şekilde kostüm bonus aktarımı ekledikten sonra iki sütun açılacaktır. Eski itemim ve yeni alıcı olacak item olacaktır. Ve aynı şekilde efsunlar burada mevcut olacaktır. Tamam dediğinizde ve bu da aktarılmış bulunmaktadır. Şu anda da bu 3 canavar vermektedir arkadaşlar set olarak. Ve 50 XP vermektedir. Bu setten de. Bunu da bilgilendirmesini geçmek isterim. 3 canavar ve 50 XP olacak şekilde set bonusu almaktayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.